Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Arkadaşlar gün sonu yaklaştı. Neredeyse borsa kapanmak üzere. Ben Powell'ın konuşmasını bekledim arkadaşlar, ne diyecek diye. Çünkü biliyorsunuz genelde e, kıymetli metallerle ilgili yorum yapıyoruz. Altınla da ilgili yorum yapmamız gerekiyor ve Powell'ın konuşması bugün çok önemliydi. E, Powell konuşmasını yaptı. Bunun detaylarını birlikte inceleyeceğiz. Borsa tarafında düşüşler hızlandı. Onunla da ilgili artık bir trend dönüşümü var. E, yatırımla ilgili ben ne kararlar verdim? Yeni yatırım stratejilerim var. Bunları sizle paylaşacağım. E, umarım bu stratejilerden faydalanırsınız. Yine hep birlikte kazanmaya, kaldığımız yerden daha da fazla kazanmaya, kazançlarımızı katlayarak gitmeye devam ederiz arkadaşlar. Fakat öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizin beğenileriniz, yorumlarınız bizim için hayati önemli arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta tüm videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı ayrıca hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Artık videolarımız daha geniş kitlelere yayılıyor, daha çok izleniyor, daha çok beğeni alıyor. Dediğim gibi hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet, şimdi kaldığımız yerden başlayalım arkadaşlar. Neler demiştik? Altın tarafında rekor üstüne rekor. Bugün e, kapalı çarşıda uzunca bir süre kaldım. Öyle birkaç sokak gezdiğimde gördüm ki arkadaşlar gerçekten fiziki altın ve fiziki döviz tarafına oldukça fazla talep var. Ben ufak tefek alım yapacaktım fakat inanın özellikle sürekli alışveriş yaptığım bir döviz bürosu var. Orada yaklaşık on iki dakika sıra bekledim arkadaşlar döviz almak için. on iki dakika sıra bekledim. Yine altın almak için sırada olan vatandaşlar var. Videolarını çektim arkadaşlar, paylaşıyorum. Bu arada da görüntüler de ben konuşurken bir yandan geçiyor. Bu görüntülerin bugün çekildiğini bilmenizi istiyorum. Şimdi altında durum ne olacak? Arkadaşlar Powell'ın konuşmasıyla e, alakalı olarak bir miktar böyle durağanlık olsa da bugün Powell'ın açıklamasından sonra jet hızıyla bir yükseliş gördük arkadaşlar. Şu anda ons altın iki bin yüz kırk beş dolar. Yani iki bin yüz kırk beş dolar yüzde sıfır nokta seksen dokuz bir yükseliş var. Yani o Powell konuştuktan sonra inanın hemen tepki verdi piyasalar. Powell ne dedi peki arkadaşlar? Powell dedi ki e, bu piyasa şahin konuşma bekliyordu. Powell oldukça böyle ortaya, daha önceki konuşmalarından pek farklı olmayan bir konuşma sergiledi. Kısaca özetleyeyim arkadaşlar ne dediğini. Dedi ki bu yıl bir yerde faiz indirimlerine başlayacağız dedi. Bakın faiz artışı artık kapandı. O sayfayı kapattılar. Yani faiz artışı ile ilgili bir beklentimiz yok dedi. Demedi de bunu ima etti. Ama faiz indirimlerine bu yıl bir yerden başlayacağız. Acelemiz yok. Verilere bakıyoruz. Tamamen birebir aynı arkadaşlar. Daha önceki Söylemleriyle aynı. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon yüzde iki seviyesine gelmeden ya da yüzde iki seviyesine geleceğini görmeden verilerden faiz indirimlerine başlamayacağız dedi. Bunun dışında da başka hiçbir şey söylemedi. Hatta pek çok Fed yöneticisinden de daha yumuşak, daha güvercin bir söylem vardı. Buradan da anlıyoruz ki arkadaşlar altında yükselişler devam edecek. Kahvemiz hazır mı arkadaşlar? Yudumlayalım ve yükselişi seyretmeye devam edelim. Şu an için altınlarımızı satalım mı, düşecek mi diye bir beklentimiz yok. Bununla alakalı hiçbir şey yok. Jeopolitik riskler altının yükselişinden yana, dolar T L kuru altının yükselişinden yana, A B D'den faiz indirimlerinin gelecek olması altının yükselişinden yana. Artık bunu da açıkça nasıl söyleyeyim? Ben uzun zamandır söylüyorum, altına yatırım yapın, gümüşe yatırım yapın diye yapan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Artık daha fazla da söyleyecek bir şeyim yok. Şimdi gelelim kapalı çarşıda e, altın fiyatları nasıl diye. Arkadaşlar şimdi tabela kuruna bakacak olursak televizyonların altında gördüğümüz altın iki bin yüz doksan iki lira. Peki kapalı çarşıda altın ne kadar arkadaşlar? Kapalı çarşıda altın iki bin üç yüz yirmi lira arkadaşlar. Makas o kadar çok açıldı ki bugün yüzde üçlük bir yükseliş vardı kapalı çarşıda. Dediğim gibi her altın satan büronun önünde kuyruk vardı. Yani insanlar deli gibi altın döviz alıyorlar. Şimdi şöyle bir şey var. Sayın Mehmet Şimşek konuştu biliyorsunuz ee, geçtiğimiz gün. Onun konuşmasının hiçbir etkisi olmadığını görüyorum. O kadar da e, Sayın Mehmet Şimşek üstüne basarak söyledi. T L'de değersizleşme öngörmüyoruz diye. Fakat şimdi altın yatırımcısını şöyle anlıyorum. E, dolar T L'de bir değersizleşme düşünmese de Sayın Mehmet Şimşek yine de kurda ufak ufak hatta artan oranlarda yükselişi görüyoruz. Bakın şimdi dolar T L kuru otuz bir lira yetmiş beş kuruş. Bu kapalı çarşıda otuz iki liralarında üzerinde bir döviz kuru var. E bu böyle olunca vatandaş da tabii ki daha önceden bir alışkanlık olmasından dolayı ben dövizimi alayım da e, fiziki olarak altınımı alayım, ben bu riski almak istemiyorum. Seçimden sonrasını bekleyeyim bakayım ne olacak diye düşünüyor. Bir de söylemler de ekonomi tarafından e, insanların kafasını da karıştırıyor. İşte seçimden sonra bu böyle olacak, şu şöyle olacak, yabancı sermaye gelecek. E peki hiçbir şey değişmeyecekse seçimden sonra niye? Niye şimdi değil? Madem her şey, bütün koşullar uygunsa seçimden sonrasını niye bekliyorum ben? Yani niye seçimden sonra? İşte bu sözler e, yatırımcının kafasını bir miktar karıştırıyor arkadaşlar. Şimdi kapalı çarşıda yükselişi söyledik. Düşüş yönünde bir beklentimiz yok dedik. Almak için arkadaşlar ben alın diyemeyeceğim size. Yani alın şöyle olur böyle olur diyemeyeceğim. Çünkü artık Almak için öneri zamanları geçti. En son alım zamanı dediğim, önereceğim zaman Çin tatiliydi. Çin tatilinde e, son bir alım fırsatı geldi. Ondan sonra işte artık bir daha alım fırsatı falan gelmedi. Bugün Powell'ın konuşmasıyla e, biraz daha fişekledi ons altın ve e, Cuma günü tarım dışı istihdam verileri gelecek. O tarım dışı istihdam verileri, bir de saatlik kazançlar gelecek. Eğer onlarda e, Fed'in elini güçlendirecek bir şey gelirse o da çok fazla olmaz. Yani küçük bir düzeltme olur. E, onun için ben şu an için e, ne satmayı ne de almayı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Nötrüm. Burada kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz. Şimdi bir de arkadaşlar borsa tarafına bakalım hızlı bir şekilde. Şimdi borsada e, biliyorsunuz trend değişti. Artık e, satma zamanı geldi diye ben günlerdir söylüyorum arkadaşlar. Bakın bu çok e, psikolojik destekleri kırdı. Kapanmak üzere şu anda saat on sekiz ve takip ettiğimiz seviyeleri kırdı. Bugün de sekiz bin yedi yüz elli seviyesinin altında şu anda. sekiz bin yedi yüz ellisi de sekiz bin yedi yüz elli seviyesi de zaten kritik bir destekti. Bunu da kırdı. Yani sekiz bin beş yüzlerin önü açıldı şu anda. Şimdi bu düşüşün sebepleri aranıyor. Bu düşüşün sebeplerini aramaya çok fazla gerek yok. Şimdi yine her zaman söylediğim diyeceğim size. E, yabancı yatırımcı çıktı. Ben belirsizliği taşımak istemiyorum. Seçimden sonra bakarım tekrar gelirim gelmem dedi. Yerli yatırımcıdan yerli büyük yatırımcı da dedi ki ben de seçim belirsizliğini taşımam. Çıkıyorum ufak ufak dedi. Kar realizasyonunu yaptı. Her zaman söylediğim, bizim küçük yatırımcı için söylediğim, al karını koy cebine kardeşim. Ondan sonra alım fırsatları gelir, tekrar alırsın. Her zaman söylediğim şey. Bunu yapmayan arkadaşlarım varsa ki umarım beni takip eden arkadaşlarımdan yoktur böyle insan. Karını almıştır, cebine koymuştur ve artık alım fırsatları geliyor arkadaşlar. Yani şimdi bu sekiz bin yedi yüz elli seviyesi de kırıldı ya, muhtemelen oradan kapanış yapacak. sekiz bin yedi yüz elli seviyesinin altına indikten sonra altına geçmiş olan yatırımcılar, bu ben de dahil buna arkadaşlar, ben de dahil. Ben tekrar e, güvendiğim BIST otuz ağırlıklı büyük şirketlerde alım fırsatı vermiş sağlam şirketlerde tekrar pozisyon almayı düşünüyorum. Bunu nasıl yapacağım? İşte bir miktar darphane altın sertifikasında park ettiğim param var. Oradan yapacağım. E, bir miktar e, kıymetli madenlerden satacağım ve artık benim için alım seviyesi olduğunu düşündüğüm, bundan böyle daha fazla düşmeyeceğini, düşse bile beni rahatsız etmeyecek arkadaşlar. Ben dokuz bin dört yüzlü seviyelerden satmaya başladım. Bakın bin puan daha aşağı gitmiş. yedi bin iki yüzlerden tekrar alıp e, dokuz bin dört yüzlerden satmışım. Şimdi de dokuz bin dört yüzlerden sattığımı tekrar sekiz bin beş yüzlü seviyelerden geri alacağım. Bakın görebiliyor musunuz? Para, sermaye nasıl katlanıyor? Bunu birlikte yapıyoruz. Göz göre göre size anlata anlata, söyleye söyleye yapıyorum. Belki de hep beraber yapıyoruz sizle birlikte. Bu yüzden tekrar kademeli olarak pozisyon almaya başlayacağım. Pozisyon aldıkça da bunları da sizle paylaşacağım. İşte J P Morgan'ın da bir söylemi vardı. Ne dedi? Ben son Şubat enflasyonu geldikten sonra işte faiz artışı beklentimi revize ettim dedi. beş yüz baz puan da ilave önümüzdeki dönemlerde faiz artışı bekliyorum dedi. Buna benzer söylemler diğer, diğer kredi derecelendirme kuruluşlarından da geldi ve gelecek. E böyle olunca ne oluyor arkadaşlar? E borsada da risk iştahı biraz daha kaçıyor. Çünkü garanti para var. beş yüz baz puan belki daha fazlası bir e, faiz artışı olursa bu borsayı öyle ya da böyle etkileyecektir. Bu da bir sebep oldu. E, seçim belirsizliği bir sebep oldu. İşte söylemlerdeki her şey seçimden sonra düzelecek, bir değişiklik yok söylemleri ekonomi tarafından. Bunlar biraz kafaları karıştırdı ve gördüğünüz gibi piyasalar altın yukarı, dolar yukarı, borsa aşağı şeklinde kendini gösterdi. İşte kolay T L'ye dönebilecek, T L varlıkları kolay dönebilecek yerlerde pozisyon alanlarda şimdi artık tekrar borsada yerlerini alabilirler. Artık bunun dışında söyleyecek çok fazla bir şey yok. Şimdi bir de kısaca şuna değineyim arkadaşlar. Şöyle e, darphane altın sertifikası niye çok fazla artmıyor? Bazen de düşüyor. İşte bunu ben çok tekrar ediyorum. Bir daha tekrar edeyim. Darphane altın sertifikasında e, borsa içinde kalmak isteyen arkadaşlarımız, yatırımcı arkadaşlarımız hisse senetlerini sattıktan sonra gidip darphane altın sertifikası alıyorlar ve düşüşlerde de buradan çıkıp farklı hisse senetlerine giriyorlar. Bu sefer darphane altın sertifikasında talep düşünce, satış yiyince de fiyatı geri geliyor ve mevcut gram altın kurunun altında seyrediyormuş gibi gözüküyor. Borsa düşerken darphane altın sertifikasına kaçıyor yatırımcı. Sonra buradan pozisyon almak isteyenler düşüşler derinleş-, derinleşince de darphane altın sertifikasından çıkıp bu fırsat veren hisse senetlerine geçiyorlar. Hepsi bu arkadaşlar. Bu yüzden e, talebe bağlı olarak e, fiyatı da farklı şekilde dengeleniyor. E, tabii ki küçük yatırımcının da burada kafası karışabiliyor.